Dilara, hoş geldin aşkım. Oo, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi günler, iyi akşamlar canım. İlk ben geldim. İlk ben. Yok, ilk Dilara geldi Hakan. İlk Dilara geldi. Hadi yalan konuşma. <laughs> Teşekkür ederim ablacığım. Nasılsınız canlarım? Ne yapıyorsunuz? Evet. Ne var ne yok. Tamam, ilk kim beğendi? Hakan abi diyor şey. Kader Yılmaz merhaba vallahi, hoş geldin Kaderciğim. Bakın size önceden bir şey söyle <clears throat> arkadaşlar. <coughs> Kader, Hakan. Bak geçen haftaki canlı yayınımıza telef hakkı geldi. Lütfen seviyeli olalım. Yayını kaldırdılar. Artık yayında ne oldu ne ettiğini ben bilemedim ama yayın kalktı tamamen. Yayından hiçbir şey olmadı. Yani hep seviyeli olalım, kötü şeyler konuşulmasın. O canlı yayın gitti. Ya bilmiyorum o akşam ne konuşuldu, ne oldu bilmiyorum. Canlı yayına telef hakkı gelmiştir diye bana bilgi geldi. Bu canlı yayın hiçbir yerde gösterilmeyecek diye kapandı. Yani ne konuşuldu, ne yapıldı bilmiyorum. Ne konuştuklarını bilmiyorum ki. Terbiyesiz terbiyesiz ya evet. Yani onun için açmak istemiyordum gerçekten. Yani düzgün olsun. Olacaksa düzgün bir şey olsun. Olmayacaksa da açmayacağım yani. Erap selam abla diyor. Hoş geldin. Aleyküm selam. Evet tamam sohbet olur. Güzel sohbet olsun istedim ama büyük yok evlilik ya neden olduğunu bilmiyorum. Hiçbir zamana kadar benim sadece şarkıdan dolayı gelmişti. İki gündür yoktun diyor. Ya yoktum zaten, teyzeme gitmiştim. Burada değildim ama şimdi yeni geldim. Gelir gelmez de yayın açayım. Yani biraz bir iki saat, fazla değil. Ama böyle Kaderciğim işte her kimse düzgün, lütfen seviyeli olsun. Bak o kadar zahmet çene yordum. Boşa gitti yani. Boşa gitti yani. Ben de niye uğraşayım? Bak midem ağrıyor vallahi o kadar iki gündür ki rahatsızım biraz da.
Sıkılmıştım biraz, gittim ya. Olur mu Hakan sıkma diye? Yani ben o kadar zahmet çekeyim işte, abone olun, beğeni yapın, yorum yapın. Boşa gittikten sonra ne gereği var ki yani, boşa gidiyor. Anlamadım ki niye boş oluyor. Boşa gittikten sonra sence bir önemi var mıdır? Benim bu Kasım 24'ünde, benim de 22'sinde doğum günüm Eren. Benim de 22'sinde doğum günüm. Bir yaş daha yaşlandık artık. Aa, Dilara, Hakan yazıyor gerçi. Yağmur Hayal Dünyası abla ben geldim. Hoş geldiniz. Asel Defne seviyorum diyor. Arkadaşlar beni sevenler lütfen attığım videolara yorum bekliyorum. Beğeni bekliyorum. Beğenilerim bak videoda da çok düşük. Böyle olursa kapa. Elif Su abla ismimi okur musun diyor. Elif Su hoş geldin canım. Okurum tabii ki. Kötü insanlara kötü bir şey söylemekten sonra engellemeyelim lütfen. Küfür etmekten sonra küfür hiçbir şey seviyeli bekliyorum. Yani her şey beni buluyor, anlamadım. Ee, Melek yorum yazmış da Hakan yorum yazmış. Dilara senden de bekliyorum. Dudu Yılmaz ne haber diyor. Hoş geldin Duducuğum. Yağmur Ünal abla Hayal Dünyası abla adımı okur musun? Tabii ki okurum. Hayal Dünyası. Hoş geldin. Tabii ki attığım videolara da beğeniler bekliyorum. İnsan bak abla ben ailemden birisinin adına İlkay diyor. İnsan Berk. Olabilir canım ya. Hoş geldin. Adaşım olmuştur o zaman benim o da. Adaş mı olduk acaba? Tahmin eder misin diyor. Kimi tahmin edeceğim? Dilara yorum yapıp videolarıma bazen teşekkür şimdiden diyor. Elif Su abla ismimi birilerine daha okur musun diyor. Okudum ya Elifciğim. Asi Alice. İyi akşamlar ablacığım. İyi akşamlar. Tabii ki de ablacığım. Sen yeter ki iste. Ay kaderim teşekkür ederim canım. Ya tabii ki o da önemli. İnsan bak kim adı. Kimin adı? Benim adım ne bileyim insan bak kime. İlkay Konya benim adım. Bu ne ya? İnsan Berk. İnsan Berk kimin adı? Nereden bileyim? Ablacığım cansın diyor. Siz de öylesin. Herkes bekleriz videolarımıza. Gerçekten hani beni seven videolarımı, attığım videolara yorumlarını, ondan sonra beğenilerini bekliyorum. Böyle hani sadece canlı yayını olmuyor. Yani olmuyor. Sadece canlı yayın olmuyor. Beni seviyorlarsa, benim beğeniyorlarsa ufacık bir yorum, bir emoji, bir beğeni.
Lütfen abla nerelisin diye. Karadenizliyim. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Abla nerelisin? Dedim bu akşam 1-2 saat açayım. Ondan sonra yarın sabah doktora gideceğim 9'da ya. Yo, 9'da hastanede olacağım. Buğlem abla hiç kekle yedin. Ne de? Kekele yedin mi? O ne be? O ne demek Buğlem ya? Kelle yedin mi? He, ay yok, yemedim. Ama işkembe yaptıklarımı kelle oluyor zaten herhalde zannedersem, değil mi? Kelle paça. Yemiştirim ya. Aslında sevmiyorum da belki, bilmiyorum, belki yemiş olabilirim. Ya evet, böyle olursa bak Hakan kardeşim Allah razı olsun. Hep en önce videolarıma yorumu yazıyor. Elif Su abla ne yapıyorsun? İyiyim canım. 2 gündür yoktum. Teyzeme gitmiştim. Aslında değil mi? Bugün de gene kader emeğim ablacığım benim saygım sonsuz. Genelde gördüğüm her şeyi beğeniyorum. Çalışı sonuçta bu kadar. Evet ya, 1,5 senedir uğraşıyorum gerçekten. Yani benim bir emeğim o boş boşuna ne uğraşacağım ki? Otururum kafamı dinlerim yani. Kimsenin şeyini dırırını çekmem. Teşekkür ederim. Ya ben gerçekten Zeyna Dıdılar beğeniyor. Ay canım benim, hoş geldin Zeynep. Buğlem abla çok güzelsin. Teşekkür ederim aman. Güzellik neye yarar kızım? Karda güzel de üstüne köpek pisliyor, affedersin. İnsanın içi güzel olacak, kalbi güzel olacak, kaderi güzel olacak. Mamü teyze yat uyu. Git sen yat Mamü. Erken daha yürü. Ben uykum gelmedi daha. Ah sultanım nasılsın? İki gözüm. Ay Zeynacığım. Sen nasılsın canım? İyiyim Allah'a şükür, idare ediyorum değil mi? Geçen akşamki yayınımıza telef hakkı geldi. Yayınımı kaldırdılar canlı yayın. Lütfen seviyeli olsun, küfürsüz olsun, dengeli olsun. Yani benim emeğim boşuna gitmesin. Sizin de emeğiniz boşuna gitmesin. Hepimizin emeği. Merve Mine Karaca merhaba diyor. Merve hoş geldin canım. Arkadaşlar lütfen beğenilerimizi geri çekmeyelim. Biz ne gün en son pazar günü mü canlı yayın yaptık kızlar? Hakan. 20 tane beğeni abone geri çekilmiş. Ne amaçla yapılıyor abla, emeğin boşa gitmez diyor. Ya bilmiyorum gerçekten hani şu anda şey çok yazdı şeyden bana Nur Instagram'dan beni ekledi. Abla canlı aç, abla canlı aç. Gerçekten yani moralim gerçekten bozuldu.
Bilmiyorum ya. Hayırlısı neyse olun. Herkes beni mi görüyor? Benim şansım mıdır, kaderim midir bilmiyorum ya. Onur teyzem nasıl, teşekkür. Sevim sev destek diyor. Teşekkürler canım. Allah razı olsun. Ya tamam, şimdi bu canlı yayında olmayın o zaman. Beni sevmiyorsanız bana abone olmayın o zaman. Abone olup canlı yayında da ondan sonra gidip mesela bir hafta olmadan 20 tane aboneliği niye geri çekiliyor? Yani anlamıyorum ya. Selam. Eylül Kara, aa, abla ben geldim. Selam aleyküm abla, ben de geziyordum. Kim var kim yok. Hoş geldin canım, hoş geldin. Sefalar getirdin Eylülcüğüm. Sevim nasılsın canım? Hanginiz yeni gelenler? Hepiniz yeni gelenler. Valla bu akşam benim modum düşük. Siz benim modumu bilmiyorum ya. Ablam canım sıkıldı diyor. Benim de sıkıldı. İlhan Ait. Nine öleceksin diyor. Herkes ölecek. Belki sen benden önce öleceksin İlhan. Sen ne diyorsun? Sevim ne oldu? Hayırdır? Tamam canım, ben ders kader. Dersi olanlara kesinlikle asla önce okuyun, mesleğinizi eline alın. Hele de var ya, ben kız çocukların okumasını erkek çocuklarından daha çok istiyorum. Gerçekten ayaklarının üstüne durmasını istiyorum. Gerçekten. Moralin bozuk diyor. Hayırdır Sevim, ne oldu? Biz de her daim yanınızda. Teşekkür ederim Hakan, her zaman kardeşim, gerçekten Allah razı olsun. Çerveş hoş geldin. 12 beğeni. Teşekkür ederim canım. Abla kalp yapar mısın? Kimse yapmıyor ya ablam diyor. Hadi beğeniler yapalım o zaman. Yapacağız. Tamam canım, sen gidebilirsin. Lütfen dersinizi ihmal etmeyin. Sen çık canım dersini. Sen yarın akşam katılsın. Yarın akşam okul yok. Aa, okul yok ya. Nasıl ders oluyor? Abla hangi takımız? Galatasaraylıyım. Gerçekten yarın okul yok. Aa, Oduncular Kraliçesi hoş geldin. 14. Beğeni de benden diyor. Teşekkür ederim canım. Oduncular Kraliçesi. Sobayı yakalım o zaman. Abla merhaba. Mod verir misin? Rica etsem. Yok, vermiyorum. Gece kaçmış fan 15 benden diyor. O ne? Teşekkür ederim Allah. Elinize sağlık. Arkadaşlar lütfen yeni gelen abonelerimizi de destek olalım. Beğenilerimiz gelsin. Eylül kalplerini seveyim. Ha, üniversite aman aman aman. Aman. Kaderciğim oku yavrum. Oku, Allah zihin açıklığı versin. Güneşin doğuşu. Oo, ne güzel isim ya. Güneşin bir gün güneş bize de doğacak inşallah. Güneşim. İnşallah canım.
Sınava hazırlan. Tamam canım, kolaylar gelsin. Allah zihin açıklığı versin. Boş ver sen buraları, ne yapacaksın? Git dersine çalış yavrum. Müsait olduğun zaman da gelirsin. Ne zaman müsait olursan. Bağış yapıyordum Hakan'a diyor. Ha. Zalimin kızı hoş geldin. Zalimin kızı Zeyna değil mi? Tomir. Evet. Bunlar bence Zeyna'dan gelen bir destek. Ablam şaşırtıcı bir şey yapacağım diye. Söyle bakayım Erzurumlu 10'a 19 benden diyor. Destek. Zeyne herhalde bunlar ayrı ayrı fekslerden giriyor. Abla. Yap bakalım hadi. Özlem Coşkun aşk, akşam çok yakışıklı fakat çok feles yapıyorsun. O ne demek abla, sayımız düşüyor diyor. Düşsün canım. Daha yeni açtık zaten. Türkist Put Can 21 benden diyor. Eylül yanlış gönderildim diyor. Yaralı selam diyor. 12 22 benden diyor. Teşekkür ederim. Kokaç dünyası abla teşekkür. Kokaç. Yido merhaba diyor abla. Merhaba, hoş geldiniz. Melisa Yaralı Aslan tüm hesaplarımdan yaptım. Ay teşekkür ederim canım benim. Zeynom. Kokuş dünyası beni hatırladım. Tabii ki hatırladım. Hoş geldin, sefalar getirdin. Kokuş Vesileden. Hakan ben dövecek diyordum. Hatice Yelda. Ha. Arkadaşlar istek olarak kanalımda kalmak istiyorsanız abone olun. Kalmak istemiyorsanız canınız sağ olsun. Yok bugün olayım, bu akşam olayım da abla yarın çıkayım yapmayın. Lütfen, haftada 20 tane abone çıkıyor. Öyle yapmayın. Kokuş. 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 Ben de severim kokuşları lütfen. Arkadaşlar hoş geldiniz. Selam abla ne yapıyorsun diyor. Ne yapayım, hiçbir şeye. Biraz moralim bozuk, midem ağrıyor. Emirah Uçar selam aleyküm. Aleyküm selam, hoş geldin. Evet, abone olduğunuzda çıkma. Evet Hakan, geçen hafta pazar günden bu haftaya 80'de 2000, 3266'ya düşmüş. Düşün yani. Kimin arkadaşı nerede anlamadım ki. Dilara çıktı mı? Ali Emir Uçar nasılsınız diyor. İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ay aman donmayalım ya. Gerçekten donarsak ben bu sefer şey yaparım. Gülben süper. Ablam nerelisin? Karadenizliyim. Ali Emir rica ederim diyor. Daha erken gel. Yok Dilara geldi herhalde, şey yaptı.
Melek bugün yorum yazmıştı bana şeye, videoma. Süper abla, Karadeniz'in neresinden meşhur diyor. Karadeniz'in her yeri meşhur vallahi. Karadeniz'e çık dağlarına meşhur olmayan yeri yok. Giresun Kalesi. Ondan sonra Paton döven ismim am, ondan sonra şey Trabzon Uzungöl. Memlekete gelir diyor. Yani çok güzel yerleri var. Hele de yazın o kadar güzel ki. Oy uşağım hoş geldin. O da bugün bayağı sarmayla uğraş vermiş diyor. Gülpire süper abla hangi yemeği meşhur diyor. Karadeniz'in hamsisi. Ondan sonra hamsili pilavı. Karalahana bizim çorbamız yani incisi. Pota döver vay isimli dalga mı geçiyorsun diyor. Dayı sen sert sert. Ne diyorsunuz anlamıyorum ki Allah. Emine Asa ablam nasılsın? Teşekkür ederim. İstanbul'da yaşıyorum. Dayı seni sert sert onu demek ya. Hava Kabli abla Melis der misin? Melis hoş geldin. Elif Su ablam abone oldum. Bugün olursunuz yarın çıkarsınız. Anla yerin abla yazacaktım diyor. Osman Keleş nasılsın diyor. Teşekkür. Ya küfür etmeyenleri engellemeyin lütfen. Çetin Çolak. Hakan küfür etmeyenleri engelleme. Bırak kalsın kalabalık olsun. Kalabalığı gören gelsin. Papare abla adımı okur musun? Papiro. Zahide ikinci ablasına söyler misin diyor. Ne söyleyeceğim? Küfür edenlere, sadece küfür edenlere. Kötü kelime konuşanlara. Zeyno da gitti mi İlkay? Onun için. Ben görmedim yani onu diyorum sana. İyi o. Şirik teyzem merhaba diyor. Çetin Çoluk abla yeni yenge mi dersin diyor. O ne demek ya? Abla ismimi okur musun? Zahide ikinci okudum. Semih aç mutlar mısın diyor. Mutluyam ama. Osman Kireç küfür eden kişilere yazık size anneniz yaşında. Emirhan aa, abla ismimi okur musun? Zahide okudum ya canım. Zahide ikinci kaç kere okuyacağım? Belli almıyor. Skip abla burun ameliyatı olacağım. Ay ne diyeyim? Allah yardımcın olsun ya. Abla beni de monitör. Yok monitör yok daha. Monitör yaptım kanalım gitti yani. Kanal yok daha tanımadığım insanlara monitör yapayım. Ablacığım çok tatlısın. Teşekkür ederim.
Naile Yılmaz abla ismimi okur musun? Tabii ki okurum. Kaan Ordu ısırgan otu pilav yedin mi diyor. O da mı? Onu hiç yeni gelenler yok. Hiç o ısırgan otu pilav yemedim ama ısırgan otun mesela biz şeyini yaparız. Yağlaş diyoruz ısırganı. Haşlayıp ezip güle içine de mısır unu ne güzel yine koyu böyle yağlaş diyoruz. Kuymak gibi. Onun üstüne de şöyle naneli sarımsaklı bol tereyağı yakıyoruz. Çok güzel oluyor ama. Galatasaray değil mi Elif Su? Karadeniz yemek. Ben yeşillikleri seviyorum. Karadeniz yemeklerini çok seviyorum. Dilara iyi olurdu inşallah diyor. Dilara nesi varmış ya? Dilara geldiydi abla yemediğin ne var diyor. Bilmiyorum ki abla değil televizyon Havin gelsin inşallah. İnşallah Avin de, Havin de yok, Melek de yok. Melek Güllü ne olur diyor. Abla burun ameliyatı olacağım. Tamam da yavrucuğum geçmiş olsun. Allah yardımcın olsun. Ne diyeyim? Benim oğlum da oldu. Kemik vardı burnunda. Teyze yarınki maç ne olur diyor. Valla ne bileyim. Beğeni 24 diyor. Evet. 8 kişi zaten fazla kalabalık değiliz arkadaşlar. İlhan Televizyo'dan merhabalar diyor. Merhaba, hoş geldiniz. Eza süper abla kızım ve oğlum var mı diyor. Evet, bir oğlum bir kızım bir de 9 yaşında torunum var çocuklar. Arkadaşlar. Çelik teyze tişon mi Roxy mi ne demek ya? Valla bu akşam bana öyle bir şey yapma Elif. Abla ben her gün böyle misin diyor. Nasıl yani her gün böyle miyim? Elif Su anlamadım. Elif hani Allah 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 aşkına çok tatlısın diyor. Teşekkür ederim canım. Allah razı olsun. Sizin tatlılığınız. Arkadaşlar lütfen abone de olalım. Beğenilerimiz gelsin. Batuhan Bulut merhaba diyor. Merhaba, hoş geldin Batuhan. Zeyne iyi ki varsın. Zeyneciğim Allah razı olsun. Canım benim. Şimdi yarın akşam boks maçı var da. Onu bilemem, boks maçı izlemiyorum. Sen de iyi ki varsın Elif Su abla. Canını sıktı, sıkıldı benim diyor. Ne yapayım Elif Su, benim de canım sıkıldı. Abla keşke babaannem veya anneannem de olsaydı diyor. Keşke merhaba abla benim adımı okur musun? Senin adını okuyamam. Düzgün yaz okuyayım. Alisa iyi akşamlar, iyi akşamlar canım. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Beğenilerinizi bekliyorum. Abonelikleri bekliyorum. Abla solun biri yüz basıyor yapacağım. Ne demek anlamadım. Eylül Kara siz olunca ben diyor. Abla dünyadaki entelli ablası. <laughs> Kerme kıkıldama. O ne demek ya? Karma kıkıldama, kıkıldama, kıkıldama. Beğeni yapalım elini. Elleriniz dert görmesin lütfen. Yaşar Turan diyor. Kazağın güzel olmuş Eşepla diyor mu? Evet, teşekkür ederim Hakan kardeş. Allah razı olsun. Mehmet Emir Karadağ nasılsın diyor. Teşekkür ederim. İyiyim abla karma çok değişik diyor. Karıma çok değişik. Hakan yemeği yedin mi diyor. Yemiştir inşallah. Ben de şimdi şey yapacağım ya, süt ısıtacağım. Çok midem ağrıyor. Yayla yoğurdu var mı abla diyor. Ben yaylada mı oturayım oğlum? Yayla yoğurdunu nereden bileyim? İstanbul'un o göbeğinde nereden bulayım yayla yoğurdunu? Sizde varsa gönderin. Buradayım şimdilik diyor. Teyzo bu dönemdeki kızlar çok zilli. Neden böyle? Aman aman hiç sorma abla, bir defter bir isimleri yaz tamam mı diyor. Asila abla nerelisin? Karadenizliyim. Harun Yılmaz abla nerelisin? Karadenizliyim çocuklar ama İstanbul'da yaşıyorum. Abla seni çok seviyorum. Teşekkür ederim Zahide. Ben de sizi seviyorum. Benim zaten kitlem belli. Beni sevenler burada, beni sevmeyenler gidiyor. Beğenileri unutmayalım arkadaşlar lütfen. Arada sırada da abone olalım. <laughs> Emine Özdemir, Betül dermişsin. Betül'cüm hoş geldin. Defter işi. Yaz yaz. Emine Özdemir, Betül dermişsin. Betül hoş geldin. Sönmez Reis pancar diblesi var mı? Ay. Çok da güzel yaparım ha. Acı biber de koy. Yeşil böyle turşu, biber turşusu yine mis mis. Karadenizli misin Sönmez Reis? Abla Allah aşkına kuymak mı? Mıhlama mı? Valla sana ne diyor söyleyeyim. Kuymak mı mıhlama mı diyorsun. Bence ikisi de aynı. Kimi kuymak diyor, kimi mıhlama diyor. Bence kuymak. Mıhlama değil.
Tosya. He, Tosya. Tosya, siz de karalahana yiyor musunuz? Ay bir de o. Yani bugün gelirken şu kadar markete gelmiş. İnan ki şu 3-4 tane anca var. İçinde aldım da. Ondan çorba yapacağım. Kendim seviyorum. Çocuklar yemesi de ben seviyorum. Yeşilliği ben çok seviyorum. Buradan Tosya'ya selamlar olsun. Sönmez Reis. Arkadaşlar. Ay donmadık değil mi lütfen? Beni korkutmayın ya. Arada sıra bir donuyoruz. Ben sinir oluyorum. Bakayım donmuş muyuz? Hakan, donduk mu yoksa? Selam. Ah. Hakan, sen oradasın da yayın dondu yine. Bak, yayın dondu. Elif Su konuş. Abla şimdi dondu. Evet, dondu ya. Kapatıp tekrar açacağım. Öf ya. Bıktım ben bundan. Tövbe ya.